Norveç kuzeyin sakin ülkesi. Coğrafyasının büyük bölümü dağlarla kaplı olan Norveç, doğayla uyum içinde sürdürülebilir bir yaşam sürer. Herkesin özgürce hareket edebileceği ormanlar, göller ve dağlar herkesin ortak kullanımına açıktır. Güven kültürü güçlüdür. Bazı bölgelerde evlerin kapıları bile kilitlenmez. Eğitim ve sağlık devlet tarafından ücretsiz olarak sağlanır. Ülkenin kuzeyinde güneş haftalarca doğmaz. İnsanlar bu dönemleri birlikte vakit geçirerek ve hygge kültürüyle karşılar. Norveç'te insanlar hafta sonlarını alışveriş merkezlerinde değil, doğada geçirir. Çünkü doğada vakit geçirmek hem geleneksel hem de sağlıklı bir yaşam tarzının parçası olarak görülür. Norveç yıllardır dünyanın en yüksek yaşam standartlarına sahip ülkelerinden biri olarak gösteriliyor. Bu yönleriyle Norveç sessizliğiyle konuşan, sadeliğiyle derinleşen bir ülkedir.